Merhaba arkadaşlar. Eis Yayınları TYT 5 matematik denemesinin geometri sorularının çözümleriyle karşınızdayız. 31. soru ilk geometri sorusu AB AC eşit olmak üzere ABC ikizkenar üçgen biçimindeki 4 eş kağıt parçası kullanılarak aşağıda gösterilen amblem tasarlanıyor. Kağıt parçaları kenarları çakışık ve tamamı gözükecek biçimde yerleştiriliyor. Alfa ile gösterilen açı kaç derecedir denilmiş. Şimdi şu kısa kenarları şöyle gösterebiliriz. Uzun kenarlar da birbirine eşit. Yani şunları şöyle işaretlediğimde aslında zaten bana lazım olan üçgen şu. Şu açıları da x'e x diyelim. Şu taban açıları x olsun. Bakın zaten burası x kenar. 4, 2 daha 6x artı 60 eşittir 180. Buradan 6x'i 120, x'i 20 derece olarak buluruz. Yani buralar 20, 20. Şu açıda 140 derecedir. Bizden istenen alfada bu eş üçgenlerden birinin tepe açısı olacağından 140 derece olacaktır. Cevabımıza E seçeneği diyebiliriz. 32. soru ABC üçgen biçimindeki kağıt parçası AD boyunca katlandı. C köşesi C üssü noktasına geliyor. AC 9, C üssü D 3, ED 2 birim, ABBD eşit. Katlama sonucunda oluşan ABD üçgeni ikizkenar. Zaten ABBD eşit demiş. İlk baştaki ABC üçgenin çevresi kaçtır denilmiş. Şimdi katlanmış sarıyla gösteren kısmı biz şöyle geriye doğru açtık. Geriye doğru açtığımızda şu nokta C olacak. Burası 3 ise burası 3. AC'nin zaten 9 olduğunu biliyoruz. 1. İkincisi kat dizinin açıortay olduğunu biliyoruz. Açıortay teoreminden 3'e 9 ise 2'ye 6'dır. Buranın tam 9 olacağından bu da 3'tür. Şimdi bazı yan üçgenler birbirine eş ya da benzer olan üçgenler arayacağız burada. O yüzden biraz açı harflendirelim. Çizgi olan açılara alfa dedim. Şu köşeye de beta diyerek başladım. Dolayısıyla bu köşede beta oldu. İki iç açının toplamı bir dış açıdan şurası alfa artı beta oldu. İki iç açının toplamı bir dış açıdan ya da şuradan da alfa artı beta artı alfadan buraya da 2 alfa artı beta dedim. AB ile BD eşit olduğu için burası alfa artı beta ise şuranın da tamamının alfa artı beta olması lazım. Yani buraya beta kaldı. Dikkat ederseniz burası 2 alfa artı beta ise tersten burası da 2 alfa artı beta ve bu ikizkenar olduğu için bu da 2 alfa artı beta. Yani burası da 2 alfa artı beta olacak. Dolayısıyla ABE üçgeni benzerdir. Bakın ABE üçgeni şu ikisi eşit. Yani burası da 6. C üssü ED üçgeninde. Şimdi bu üçgen 3 3 2 3 3 2. Bu da 6 6 4 oldu. Yani burası da 4 oldu. Dolayısıyla şu uzunluk 6. Burası 4 artı 2'den 6. Buranın 3 olduğunu biliyoruz. Burası da 9. Çevreyi yazarsak 6 artı 9 artı 9'dan 18 artı 6'dan üçgenin çevresi 24. Cevabımız B seçeneği diyebiliriz.
Hipotenüs uzunluğu 2 kök 13 birim olan ABC'deki üçgen biçimindeki ahşap takoz şekil 1'de gösterildiği gibi duvara yaslandığında B köşesinin D noktasına uzaklığı 6 kök 5 oluyor. Şekil 2'deki gibi ise 4 kök 10 oluyormuş. Buna göre D köşesinin yerden yüksekliği kaçtır? Şimdi D köşesinin şu yerden yüksekliğine şuraya x diyelim. AB kenarına A dedim. Buraya da B dedim. Şurada büyük üçgenden Pisagor yazarsam A kare artı x kare 6 kök 5'in karşısından 180. Takozdan Pisagor yazarsam A kare artı B kare 2 kök 13'ten 52. Üçüncü şekle geçelim. AB uzunluğunu A demiştik. Buraya B demiştik. Şuranın da tamamının x olduğunu biliyoruz. Kare artı B kare de 4 kök 10'un karesinden 160'tır. Bu üç ifadeyi kullanıp bizden istenen D köşesinin yerden yüksekliği yani x'i bulmaya çalışalım. Şu iki ifadeyi toplayalım. A kare artı x kare. Bunları toplayalım. Sonra şunu çıkartalım. A kare artı B kare 52. Şunu eksiyle çarpıp taraf taraf toplayalım. A kareler ve B kareler gitsin. 2x kare 340. Eksi 52'den 288. Buradan x kare 144'tür. Yani x uzunluğuna yerden yüksekliği 12 diyebiliriz. Cevabımıza E seçeneği demiş olalım. 34. soru geometri kısmının güzel sorularından. Aşağıdaki şekilde L biçimindeki ahşap blok ve bu bloğun bazı kenar uzunlukları gösterilmiştir. Şekil 2'deki gibi yerleştiriliyormuş. En fazla yükseklik kaçtır? Yani şu mesafenin en büyük değeri soruluyor. Çok fazla düşünmeden şuradan dik indirdim. Şu uzunluk 15, bu uzunluk 20. Burada 15, 20, 25 deyip öklükten de yapabiliriz. Özel üçgenden de yapabiliriz. Arkadaşlar burası 9, burası 12, burası da 16. 9 çarpı 16 144 zaten burası. Bana bir de şu mesafe lazım. Onu da başka renkle kırmızıyla göstereyim. Şurası lazım. Yani başka bir ifadeyle şu. Buradan baktığımızda bakın burası 5'tir. Burası 5'tir. Şundan ötürü bu uzunluk 5 kök 2'dir. Yani bu da 5 kök 2'dir. 5 kök 2 uzunluğu arkadaşlar 7'den biraz büyüktür. 7 kök 49'dur. 5 kök 2 kök 50'dir. Burası 7'den biraz büyüktür. Yani yerden yükseklik 7'den büyük. 12 artı 7 en fazla 19 olabilir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği diyebiliriz. 35. soru kenar uzunlukları 10 ve 21 birim olan ABCD dikdörtgen biçimindeki uyarı levhası EF köşelerine 17 birim uzunluğundaki iplere asılmıştır. F köşesindeki ip kopunca ikinci şekildeki durum oluşuyormuş. Buna göre şu x uzunluğu kaçtır denilmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir dik indiriyorum. Şurası 17 ipin uzunluğu. Benim aklıma 8, 15, 17 geliyor. Buraya 15, buraya 8 dediğimde zaten şurası da 10 olduğu için şurası da 6 oluyor. Yani şuradan zaten 15'e 6 geldi 21. Daha sonra arkadaşlar bakın şuradan dikindirirsek Şu üçgenle bu üçgenin benzer olduğunu söyleyebilirim. Çünkü burası da 20. Bu açı şunu görüyor, 8'i görüyor. Bu alfa desem 90 desem burası beta olur. Burası alfa olur. Yani burası 16 olur. 21 artı 16'dan şurası 37'dir. 50'yi tamamlaması için x 13 kalacaktır. Cevabımıza C seçeneği diyebiliriz. ABCD ve KLMN dikdörtgenleri aynı 4 eş dikdörtgenin birleştirmesiyle elde edilmiştir. Şimdi o zaman şu kısa kenarlara A dedim. Uzun kenar 3A oldu. Şunlar da 3A. Şunlar A. Burası da A. Şurası 4A geldi. Burası 3A geldi. 7A çevre 14A 28. A'yı 2 bulduk. Diğer şeklin çevresini soruyor. Şimdi A2 ise buralar hep 2. Uzun kenarda 6. 3A'ydı çünkü. O zaman şurası 8 oldu. Burası 6. Burası da 8 oldu. Bu bir dikdörtgen. Ama özel olarak kare olan bir dikdörtgen. Bunun çevresi de 4 çarpı 8'den 32'dir. Cevabımıza B seçeneği diyebiliriz. 37. soru geometri kısmının güzel sorularından. ABCD paralel kenarı A köşesi sabit tutarak saat yönü tersine 45 derece döndürüldüğünde. Yani şu AB ile AB'nin ilk konumuyla son konum arası şurası 45 arkadaşlar. X uzunluğu verilmiş. Sorulmuş pardon. Z kuralından şu 45'i şuraya taşıdım. Neden? Burada çünkü kökli bir şey var. Buradan başlayayım dedim. Dik indirdim. 2, 2. Bu AB uzunluğunun D üssü C üssüne yani şu uzunluğa eşit olduğunu biliyoruz. Burası 3 ise buraya 1 kaldı. Pisagor'dan 1, 2 kök 5 diyebiliriz. X uzunluğuna cevabımız B seçeneği olacaktır. 4 eş dikdörtgenin birer köşesi diğer dikdörtgenin merkezinde olacak biçimde aşağıdaki şeklin çevresi ötelenme aşağıdaki bir şekilde gösterildiği gibi ötelenmesi elde edilen şeklin çevresi 50 alanı 78'dir. A ile B arası uzaklık kaçtır demiş. Şimdi kısa kenarların her bir parçasına A diyorum. Ağırlık merkezi olduğu için tam ortadan geçmek zorunda. Şunlara da B diyorum. Şurası 2B. B, A. Böyle yazalım. Düşeyler A, yataylar B. Çevre için B'leri saydığımızda bakın. Şurası 2A. B'leri saydığımızda 2B, 3B, 4B, 5B, 7B, 8B, 9B, 10B. A'ları saydığımızda 2A, 4A, 5A, 6A, 7A, 8A, 9A, 10A. 50 ise o zaman A artı B 5. Şimdi alandan bahsetmiş. Dikdörtgenin ağırlık merkezi olduğu için bu parçaların her birinin alanı eşittir diyorum. O zaman bir dikdörtgen 4 aldığına göre bir A'sı buradaysa şurası da 3A, burası da 3A. Toplayalım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13. 13A'nın 78, A'nın 6 olduğunu söyleyebiliriz. Bu 6 dediğimiz A aynı zamanda A çarpı B'dir. Çarpımları 6, toplamları 5 olan sayı 2'ye 3 ya da 3'e 2'dir. Fark etmez. Zaten A ile B arasındaki uzaklığa baktığımızda Birisi B, birisi A olan şöyle bir dik üçgen gelecek. Burada 1 3, 1 2 olduğu için 3'ün karesi artı 2'nin karesi kök içerisinde dediğimizde kök 13 olacaktır. Cevabımıza da A seçeneği diyebiliriz. 39. soru. Dikdörtgen prizmasının hacim formülü verilmiş. Ayrıt uzunlukları birbirinden farklı dikdörtgen prizması şeklindeki şişede bir miktar su vardır. 3 farklı yüzeye konulduğunda su yükseklikleri bunlar oluyormuş. Ayrıtların toplamı 28. Hacmi kaçtır? Ayrıtlara A, B, C dedim. Örneğin hacim şöyle olur. AB'lik yüzeye konulduğunda yükseklik 2'dir. BC'lik yüzeye konulduğunda yükseklik 10 bölü 3'tür. Çarpı 10 bölü 3 diyelim. AC'lik yüzeye konulduğunda yükseklik 4'tür. 2 ile 2 ile eşitleyelim. Birinci ile üçüncü eşitlersem AB 2 eşittir. AC 4 dedim. Buradan A'lar gitti. Sadeleştirdim. B eşittir 2C geldi. Daha sonra ikinci ile üçüncüyü eşitlersem BC çarpı 10 bölü 3 eşittir AC çarpı 4. C'ler gitti. Buradan da karşıya atarsam 10B eşittir 12A oldu. Şimdi harflendirme yapalım K cinsinden. Şimdi B'nin buradan 6'nın katı gelmesi lazım. B 6K olsun. Burada 6K şimdi buna 3K dedim. Burası 60. Bu da 5K oldu. O zaman A'mız 5K, B'miz 6K, C'miz 3K topladığımızda 14K 28 K2. K2 ise hacim arkadaşlar, onu da şuraya yazalım. A 5K'dan 10, B 12, C'de 6 çarptığımızda hacmimiz 720. Cevabımız E seçeneği diyebiliriz. 40. soru denememizin son sorusu. Dikdörtgen prizması biçimindeki bir sürahinin taban kenar uzunlukları 3, 6, yüksekliği 12'dir. Sürahi şekildeki bir denge tutumunda suyun yüksekliği 8 birim oluyor. İkinci şekilde konulursa su yüksekliği ne olur demiş. İki durumda da hacim aynı, V diyelim. Şimdi burada tabanı ben şöyle şu üçgen olarak alıyorum. Taban alanı 6 çarpı 8 bölü 2 çarpı şurası da yükseklik 3 dedik. 48 bölü 2 24, 3 daha 72. Demek ki buradaki suyun hacmi de 72. Bakalım yüksekliği x, şu ayrıtı 12, bu ayrıtı 3. O zaman 72 eşittir 12 çarpı 3 çarpı x'ten x değerimiz 2 olacaktır. Bakalım hangi seçenekmiş? Evet, cevabımızın C seçeneği olduğunu da söyleyebiliriz. Böylelikle denememizin çözümlerini tamamlamış olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.